Ya sen çıktın, dedin ki duy beni dedin.
Evet.
yirmi milyon tıklandı.
Şimdi o otuzu da geçti.
Adama kendini duyurmak için ortalığı yıktın. Duydu. Şimdi varsın olsun diyorsun. Nasıl yani bu ya?
<laughs> Değişik evet ya.
Güçlü kadın sensin.
Duy Beni benim belki kariyerimde en hızlı ilerleyen şarkıydı.
Nasıl bir şey bu?
Şimdi onu da burada söyleyeceğim.
Evet.
Bayramda iyi gider dedik bir tane şöyle hızlı.
Çok iyi yaptın.
Ee, sözü müziği bana ait bir şarkıydı ve bazı şarkılar ismiyle yaşar derler ya, duymayan kalmadı.
Evet.
Avrupa'da gitmediğim şehir kalmadı konsere. Yani binlerce kilometre yayıldı yani bir anda.
Ne güzel. Şahane.
Ee, şimdi bayağı o sayı daha gidiyor yani.
Ne oldu da adamı salladın şimdi? Varsın olsun diyorsun. Duy- önce duyurmak için kendi...
Ee, <laughs> şimdi de varsın olsun, canın sağ olsun diyorum.
<laughs>
Yine benim söz beste e, yeni çıktı. Çok yeni, daha böyle üç hafta falan oldu.
Neler yaşattı sana da bunları yazdın?
Hepsi gerçek hikayeler.
Hemen iki en şey tehlikeli magazinciler değil.
Evet. <laughs> Bana niye magazin sorusu geldi?
<laughs> Hemen <laughs> evet sona.
Ama çok müsait senin şarkın.
Hayır, şarkı çok güzel.
Değil mi? Ben müsait.
Önce duy beni diyor.
Evet.
Sonradan diyor varsın olsun diyor.
Gidersen git diyor yani şarkının sözlerinde.
Sonra ne olacak acaba? Onu merak ediyoruz şimdi.
Ee, var şimdi sırada bir şarkı ama o da diyor ki.
<laughs>
<laughs>
Nihan'da çünkü, çünkü öyle bir elektrik enerji var.
At yalanını.
Ha, hazır.
Ben, ben
<laughs> Çok iyi ya.
Bu bir seriye bağlamış bence arka arkaya.
inanayım diyor.
Aynen değil mi? Bütün hikaye.
Evet, bir tane sırada çok güzel hareketli parçamız var. Şimdi o böyle bir hikaye gibi dediğiniz gibi e, inandırıcı da oluyor. Şimdi kendi yaşadıklarımı yazdığım için e, varsın olsun da öyle bir hikayeydi. E, çoğu insan daha ya bize mi yazdın, ha ben bunu yaşadım, aa, aynısını yaşadım diyor. Çünkü yaşanılmış bir hikaye olunca.
Benzer hikayeler çok var yaşayan.
Evet. Çok. Çok. Hangisini söyleyeceğim şimdi bilmiyorum.
Süper.
Unuttun mu peki? Şarkı yazdıktan sonra bir rahatladın, unuttun mu?
Öyle oluyor. Şarkı yazıyorum ve o hikaye kapanıyor, bitiyor gidiyor.
Ne güzel bir şey.
Ha, çok güzel.
Çok güzel bir şey biliyor musun gerçekten?
Vallahi. Ya duy beni de de yani.
Yepyeni bir hikayeye soyunuyor işte.
Evet.
Bak ne kadar güzel bir şey yani.
Kesinlikle öyle. Kitap yazmak gibi işte. Ben de böyle kısa bir kitap gibi benim için o.
Evet, evet. Geçmişe dönmüyorsun o zaman yani hep Öykü gibi.
<laughs> Dönmüyorum.
Peki şarkı sözündeki gibi güçlü müsün?
andasın ve gelecek.
Güçlüyüm bence. Yani e, konservatuvardan mezun olalı bayağı olmuş. Diyorum ki o gün bugündür şarkı söylüyorum. Yani sektöre rağmen diyorum yıkılmadım ayaktayım. Tek başınasın, bir kadınsın.
Tabii tabii, bravo.
E, zor tabii. Dediği gibi zorluklarını çok yaşadım.
Üç tane tek başına bir kadın. Hepimiz bilmiyorum Zeynep Hanım
Evet, tabii ki, tabii
Aslında hepinizin ortak
ve hepimiz aynıyız.
ki.
özelliği de o değil mi?
Evet.
Galiba.
Güçlü kadın.
Yani hiçbir destek olmadan kendi
Çakın.
Kesinlikle.
başınıza tırnaklarınızla,
<laughs> Hemen.
Kadının gücü diye.
evet tırnaklarınızla kazıyarak
<laughs>
Tabii
geldiniz
Bir de ben yengeç
aynen.
üçünüz de.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
burcuyum. Bir de böyle alınıyorum, daralıyorum, kırılıyorum falan diyorum. Niye benim başıma bunlar geliyor diye.
Ama ne kadar mutlu işte böyle samimiyetimiz, insanlarla birebir diyalogumuz ve
Evet.
Sizin yaptığınız röportajlar ve kendi şeyiniz, mesela Merve, e, Merve e, Zeynep'le arası iyi ama herkesi tanımıyor.
gerçekten. Evet.
Merve'nin sorusu bu. Bakın üçünüz de aynı anda eşit derece tanımadığı halde sizin kimsenin parası desteğiyle bir şey yapma durumunuz olmadı. Hepiniz kendi tırnaklarınıza, tırnaklarınıza kazıyarak geldiniz. Aslında bu sizin kendi başarı hikayeniz değil mi?
Kesinlikle.
Doğru.
İşte evet.
Öyle, gerçekten öyle.
Öyle.
Ben ilk sahneye çıktığımda on yedi yaşındaydım Ankara'da. Daha hem okuyordum hem çalışıyordum. Biraz ailemden gizli gizli başladım sahneye çıkmaya vesaire. Çok zorlu bir süreç tabii ki. Yani on yedi yaşında bir çocuk hayalleri var. İşte şimdi mesela bakıyorum on yedi yaşındaki gençlere.
Evet.
Onlar TikTok çeksinler.
Daha böyle akılları böyle evet bir karış havada.
Evet.
Ben biliyordum, bir hedefim vardı, bir e, idealim vardı. Onun üzerine gerçekten çok çalışarak, dediğin gibi tırnaklarımla kazıyarak
Evet. Vazgeçmedik hiç.
Evet.
ve tek başıma, çünkü ailem desteklemedi, istemedi. E, tek başıma ben yapacağım bunu dedim.
Ay ben de tam tersi.
İstanbul'a taşındım ve hiç İstanbul'da hiçbir yeri bilmiyorum, kayboluyordum, evime gideceğim, yolu bulamıyorum falan böyle.
<laughs> Aileydim.
Ama hiç vazgeçmedim, hiçbir şey beni e, korkutmadı. E, yalnız kalamıyordum evde. Dedim umurumda değil, gideceğim İstanbul'a, yaşayacağım. Tek başıma buraya geldim.
Ben de ailesi iti- itenlerden.
Aa, ne güzel, çok şanslısın.
Vallahi çok, e, annemin e, benim liseler arası şarkı yarışmasında birinciliği oluyor.
<laughs>
on yedi yaşında.
Aa, ne güzel.
Sonra devam ettiremiyor. Onu bir takım sebeplerle de içinde kalıyor. <laughs> Öyle olunca da hep alıyor seni, tutuyor kolundan, kursa götürüyor.
Aa, şahane.
Piyano derslerine götürüyor. İşte konservatuar sınavlarına hazırlıyor falan.
Ne güzel. <laughs> Çok şanslısın. <laughs>
Bilmiyorum, belki de ama olmasaydı seçer miydim? Başka bir, e, bir şey mi okurdum?
Neden mutlu değil misin?
<laughs> Değilim diyor.
Biz de böyle evde gibi sohbet ediyoruz ama.
Yeni seni Yok canım. Bulur gibi.
Değilim ben niye buradayım falan diyormuş şimdi.
<laughs> Mutluyum ama e, değişik bir duygu yani.
Ben mesela düşünemezdim başka bir iş
İster miydin ailenin de?
Ben de ben de düşünemezdim.
yapmak. Asla düşünemezdim.
Gerçi eski mesleklerim var ama yok.
Gerçi ben de bir tek sınav, konservatuvar sınavına girdim.
Sanat başka bir şey yani.
Hani kalp krizi geçirecekti annem. Ö Y S'den kaçtım ben, girmedim. Dediler ki nasıl ya kazanamazsam?
Kızım astrolist olacaksın, çabuk ol, çabuk acele et, geç kalıyorsun filan.
Dedim ben kazanırım konservatuvar, sorun yok. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bir varsın olsun diyelim, sonra hikayelere geleceğiz.
Yapalım mı? Varsın olsun.
Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Bravo. Ağzına sağlık,
<laughs>
Ah be gülüm neler yaşamışsın, ağlayacaktım şu anda.
şahane. Ya. Şahane sözler bunlar, nasıl?
Şu an parçalan.
Bu ne dramdır böyle?
Nihancığım vallahi
Evet.
Yalnız sana arabesk nasıl
Çok yakışmış
damlaları tuttuk burada.
yakışır ya?
sesine ama. Evet.
Bana ne yakıştı?
Arabesk nasıl yakışır sana?
Yakıştı değil mi ya?
<laughs> Çok.
Evet.
Çok.
Aslında sahnede hep yaptığım bir tarzdı ama e, albümleri genelde böyle hani iki bin altıda ilk çıkışım. O zamanlar tabii pop, e, hep en şey pop e, müzik yapmak, e, işte power Türkler bilmemler falan. Herkes popçular önemli yani. Arabesk bu kadar değildi. Rap zaten yoktu.
Şu anda günümüzde de arabesk yani.
Artık arabesk ve rapler var.
Kesinlikle.
<laughs>
Neyse o zaman yaptık öyle Terki Diyar diye bir şarkım var. Üzgünüm.
Evet.
Hala çalınır, söylenir. E, literatüre girdi derler yani.
Çok yakışmış ama sana bence bu tarz.
Evet, sonradan dediler ki bana sen sanat müziği okudun. E niye sen arabesk yapmadın? E dedim iki bin altıda öyle değildi yani. Sahnede yapıyoruz fakat bunu kliplerimizde gösteremediğimiz için ben hep böyle bir popçu imajıyla kaldım. Ama sanat müziği söylüyorum, arabesk söylüyorum.
Tipoloji de etkiliyor ama biliyor musun değil mi?
Tabii mutlaka bence onun etkisi var.
Çok böyle çok şık, böyle zarafetli senin gibi.
<laughs>
Ya.
Kadınlar arabesk falan söylediği zaman ya hemen şey yapıyorlar değil mi?
<laughs> Değişik oluyor. Benim arabeskim bu kadar değil.
Evet.
Ön yargıyla
<laughs>
Bu kadardı.
yaklaşıyorlar yani. Çok enteresan.
<laughs>
Şarkı sözleri çok güzel.
Evet yani. Güzel mi?
Çok güzel.
Süper. Zaten ayrılan herkes bunu koyup.
Çok teşekkür ederim. Değil mi? Ben gömerim acımı
Efkarlanıyor.
Aynen öyle.
ağlaya ağlaya dipsiz kuyularda olsun.
Bir de kaptırıyor insan sen
Bir de şeyi
Ah
şarkıyı söylerken.
çok güzel, yani güzel bir Türkçeyle arabesk söylemesi.
Aynen.
Bence bana göre en güzel tarafı bu. Sesinin güzelliğinin yanı sıra bu çok hoş bir şey.
Ya evet, onu hep söylüyorlar.
Genelde arabesk söyleyenlerde ben anlamıyorum ne dediklerini. Tek tek söylemiyorlar sözcükleri.
Yuvarlıyorlar, ağlar, uğular birbirine karışıyor.
Hı hı.
Anlamıyorum ne diyorlar falan diye.
Evet.
Hem ağlasın hem gözyaşı döksün hem de kuyu da değil, dipsiz kuyu da olsun.
Şahane.
Bu nasıl bir ağlamak?
Dipsiz kuyu.
Bayağı bir ah edilmiş.
<laughs>
Ağlaya ağlaya dipsiz kuyularda olsun
<laughs>
Nihan var ya, süpersin.
yani. Gece gündüz ağlayacak.
Nihan, senin iki çıkışın varmış ya. Bu herhalde hiçbir şarkıcıya nasip olmaz. Bir iki bin altıda, ondan sonra iki bin on sekiz değil mi?
Evet. iki bin on sekizde.
Ne oldu o arada?
Arada sürekli tabii güz-, şey, güzel şeyler yap.
Şimdi iki bin otuzda bir daha çıkacak.
<laughs> Sesli girdim ya.
Altı yıl mı?
<laughs> Neyse bir daha.
iki bin kaç dedi?
iki bin altı,
Ben
on
iki bin
iki bin altı, iki bin on
iki,
aslında
on iki yıl.
sekiz.
on iki yıl.
iki bin altıda ben bir kez sevenlerdenim,
Aa, bayağı ara vermişsin.
Evet.
ölümsüz bir aşk arıyorum.
Bir aşk arıyorum. <laughs> Evet.
Aradığım adam sen değilsin, hiç sanmıyorum. Bununla merhaba demiştim.
Evet, pop da çok yakışıyor ama.
Evet.
Ya ayrılıyor ya arıyor zaten.
Evet.
Ya ortası yok yani.
<laughs> Aradığın adamı bulabildin mi diyorlar, hala arıyorum falan. Bununla çıkış yapmıştım ilk. Sonra tabii çok güzel bir albüm daha yaptım. İşte tekrar coverlar da yaptım ben de. Bir Sezen şarkısı yaptım arada.
Hangisi?
Ee, Gel Barışalım Artık.
Ha, o da çok güzel.
Hmm, çok güzel.
Evet.
Sonra Olmaz Olsun Cüzdanımla Milyonları yaptık.
Ha, o da çok güzeldi.
Onu Sezen'den sonra ilk yapan yine <laughs> senin gibi bendim.
Süper.
Fakat böyle hani çok göz önünde değilim. Daha böyle işlerime gidiyorum, evime geliyorum modundayım. Aa, bir gün bu Duy Beni şarkısını yaptım. Bir anda ilham böyle geldi. Ay dedim çok güzel oldu. Ben bunu dedim birine vereyim. Ay hiç kendim düşünmüyorum ama.
Allah Allah.
Orada işte Bülent Seyhan'ın bana yine iyiliği oldu.
<laughs>
Kızım dedi bir tane kurşunum var, kendi bacağını mı
Kendisi mi söyledi sen yap diye onu?
Ya, evet.
sıkacaksın dedi. Ne, ne demek istedi acaba, sonra <laughs> düşündüm.
Ya doğru.
Niye vereceksin canım başkasına şarkıyı dedi.
Ama Bülent Bey'in öngörüsü de e, güçlüdür yani.
Evet. Sen oku bunu dedi. Sonra okudum hakikaten yani o Avrupa kapıları açıldı. Gittim geldim Amerikalar, Amerika'dan dönüşle ilk sizin programa gelmiştim.
Şarkı çok önemli ya, evet.
Ee, güzel şeyler yaşadım o şarkıyla beraber.
Niye bir, ka- bir bu kadar da ara vermezsin herhalde değil mi?
Vermedim ki zaten.
<laughs> Bir on iki yılda.
Ya araya pandemi girdi.
<laughs>
Gene pandeminin ikinci ayında seviyor mu, sevmiyor mu diye bir şarkı oldu, çok güzeldi. O pandemi bizi biraz durdurdu.